Merhaba. İzlediğiniz için teşekkürler. Hazırsanız başlayalım. Başarıyı herkes ister. Herkes daha iyi bir hayatın, daha büyük hedeflerin, daha anlamlı bir yolculuğun hayalini kurar. Ancak bu hayalleri gerçeğe dönüştürenlerin ortak bir özelliği vardır: disiplin. Disiplin, dışarıdan bakıldığında sıradan görünen ama iç dünyada büyük bir karakterin habercisi olan bir özelliktir. Gösterişsizdir. Sessizdir. Ama etkisi büyüktür. Disiplinli bir insan, her gün aynı gayreti gösterir. Yorulsa da devam eder. Motivasyonu azalsa da vazgeçmez. Çünkü bilir ki, anlık duygular gelip geçicidir. Ama disiplin, kalıcılığın temelidir. Motivasyon sizi başlatır ama sürdürülebilir başarıyı sağlayan şey disiplindir. Bugün kendinizi motive hissediyor olabilirsiniz. Ancak o motivasyon yarın kaybolabilir. İşte o zaman sizi yolda tutacak olan tek şey, disiplindir. Sabah uyanıp egzersiz yapmak, o kitabı okumak, o planı sürdürmek, bunların hiçbiri büyük bir alkışla karşılanmaz. Ama işte bu sessiz çaba sizi diğerlerinden ayırır. Birçok insan, yetenekli olduğu halde hedeflerine ulaşamaz. Çünkü yetenek tek başına yeterli değildir. Disiplin, yeteneğin zeminidir. Eğer yetenek bir tohumsa, disiplin de onun toprağıdır. O tohum ancak düzenli sulandığında, sabırla bakıldığında yeşerir. Aksi halde potansiyel olarak kalır. Harcanır gider. Disiplinli olmak her zaman kolay değildir. Çünkü insan doğası rahatlığı sever. Zihin en kısa ve en kolay yolu arar. Ama gelişim bu alanın dışında gerçekleşir. Konfor alanından çıktığınızda, zorluklarla yüzleştiğinizde, istikrarlı bir şekilde ilerlemeye devam ettiğinizde değişim başlar.
Disiplinli bir yaşam sadece iş hayatınızda değil, özel hayatınızda da derin etkiler yaratır. Günlük alışkanlıklarınız, uyku düzeniniz, iletişim tarzınız, hatta düşünce yapınız. Bunların hepsi disiplinle şekillenir. Çünkü disiplin, sadece davranışlarınızı değil, kim olduğunuzu da biçimlendirir. Disiplin özgürlük getirir. Evet, yanlış duymadınız. Disiplin sizi kısıtlamaz, aksine özgürleştirir. Çünkü disiplinli bir insan, zamanını yönetebilir. Hedeflerini gerçekleştirebilir. Ertelemek yerine uygulamayı seçer. Sonuçta da içsel huzura ve gerçek başarıya ulaşır. Günlük hayatınızda küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Sabah belirli bir saatte uyanmak, günde belirli bir süre okumak, sağlığınıza dikkat etmek, her gün 15 dakika bir hedef üzerinde çalışmak. O adımlar küçük görünür ama bir araya geldiklerinde hayatınızı dönüştürür. Disiplinin gücü burada gizlidir. Küçük alışkanlıkların büyük sonuçlar doğurmasında. Kendinize bir defter tutun, plan yapın. Ve elinizden geldiğince bu plana uymaya çalışın. Ama kendinize baskı yapmayın. Gün sonunda defterinizi alın ve neleri yapabildiğinizi gözden geçirin ve başardıklarınız için kendinizle gurur duyun. Hepsini başaramasanız da artık yola çıktınız ve küçük de olsa bu adımlar yarın için motivasyonunuz olacaktır. Disiplinli olmak, bir süre sonra sadece belirlediğiniz konuda başarılı olmanızı değil, aynı zamanda tüm hayatınızda değişiklikler olmasına neden olacaktır. Her gün disiplinli kalmak zor olabilir. Bazen yorulursunuz, bazen hevesiniz kaçar. Ama işte bu anlarda neden başladığınızı hatırlayın. Kendinize verdiğiniz sözü hatırlayın. O söz sizi tekrar yola döndürecek en güçlü pusuladır. Unutmayın, istikrarlı şekilde uygulanan küçük eylemler, dağları yerinden oynatır. Bugün attığımız kararlı bir adım, haftalar sonra alışkanlık haline gelir. Aylar sonra karakterinizi şekillendirir. Ve sonunda sizi hedefinize taşır.
Disiplin, dışarıdan kimsenin görmediği ama içeride çok şeyin değiştiği bir mücadeledir. Kimse görmez, kimse alkışlamaz. Ama siz her gün, her sabah, her zorlukta bir kez daha kendinizi inşa edersiniz. Bu da başarıdan daha değerlidir. Kendi iradenizi, kendi gücünüzle kurmak. Geçen zaman ve her geçen gün ya sizi hedefinize yaklaştırır ya da sizden bir şeyler götürür. Seçim sizin elinizde. Bugün disiplini seçerseniz, yarın hayat sizi ödüllendirir. Ama ertelemeyi seçerseniz, hayat size sorumluluklarınızı hatırlatır. Disiplin bir ceza değil, bir lütuftur. Çünkü sizi dağınıklıktan düzene, belirsizlikten netliğe, dağınık hayallerden somut sonuçlara taşır. Ve o sonuçlar sizi tatmin eder. Gerçek başarı, sabırla, azimle ve disiplinle inşa edilen bir yapıdır. Bugün bir karar alın. Kendinize bir söz verin. Bu söz, büyük bir hedef olmak zorunda değil. Küçük ama sürdürülebilir bir adım olsun. Ve o adımı her gün atın. Zorlandığınızda durun ama geri dönmeyin. Yavaşlayın ama bırakmayın. Çünkü bu yolun sonunda kendinizde gurur duyacağınız bir noktaya ulaşacaksınız. Çevrenizdeki insanlar sizdeki bu değişimi fark edecek ve zamanla çevrenizden de takdir görmeye başlayacaksınız. Bu gücü hayatınıza yerleştirdiğinizde sessizce ama sağlam adımlarla ilerlersiniz. Ve bir gün dönüp baktığınızda nereden nereye geldiğinizi görecek ve kendinize iyi ki vazgeçmemişim diyeceksiniz. Gücünüzün farkına varın ve harekete geçin. Destek olmak için beğen, abone ol.